Her telden Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Haftanın zeka sorusuyla karşınızdayım. Geçen haftaki zeka sorunun cevabını vereyim önce. Geçen hafta e, köylü on elma çıkartması için kaç elma toplaması gerekiyordu? Bu soruyu sormuştum. Evet, bu soruyu değişik yöntemlerle çözebiliriz ama en e, kolay tersten gitmedir. Tersten gitme metodu. Yani en son yaptığımızı ilk yapacağız. E, üçüncü kapıdan çıktığımızda on elma kalmıştı elimizde. Önce yarım ekleyeceğiz. on buçuk. iki, iki ile çarpacağız. yirmi bir. Ee, yani üçüncü kapıdan çıktığımızda elimizde yirmi bir elma olması gerekiyordu. yirmi bire yarım ekliyoruz. yirmi bir buçuk. İki katını çarpıyoruz. kırk üç yapıyor. Yani ikinci kapıdan geçmeden önce elimizde kırk üç elma olması gerekiyordu. Sonra kırk üçe bir yarım daha ekliyoruz. kırk üç buçuk. İki katını e, alıyoruz. seksen yedi elma yapıyor. Yani e, bahçeden seksen yedi elma toplaması lazım ki üç kapıdan çıktığında, üçüncü kapıdan çıktığında elinde on elma kalmış olsun. Evet, bu haftaki zeka sorumuza gelelim. Bir köy varmış uzakta. <laughs> Derler ya, öyle bir köy. Ee, bu köyde köylülerin en büyük merakı at yarışı düzenlemekmiş. Her gün at yarışı düzenlerlermiş ve böylece eğlenirlermiş. Bir gün bir araya gelmişler. Ya demişler, sıradan at yarışı yapmak artık sıkıyor. Farklı bir kural koyalım bu işe. Ne yapalım diye aralarında konuşmaya başlamışlar. Köylülerden bir tanesi demiş ki, benim demiş aklıma harika bir fikir geldi. Bir kural değişikliği yapalım. Ne yapalım? Şöyle bir şey yapabilir miyiz demişler. Bu sefer birinciye değil sonuncuya ödül verelim demişler. İlginç bir fikir. Herkes o demişler. Yani hep birinci ödül alıyordu. Şimdi sonuncunun ödül alması gayet güzel olabilir demişler. Ve bu kuralı koymuşlar. Ertesi gün tam yarış başlamadan önce bütün jokeylere kuralı açıklamışlar. Demişler ki bugün bir farklılık yapıyoruz. Birinciye değil sonuncuya ödül vereceğiz demişler. Herkes pür dikkat. Ve yarışı başlatmak, başlatmışlar. Yarışı başlatacak kişi eline silahı almış, pat ateşlemiş ve yarış başlamış. Ama o da nesi? <laughs> Sonuncu ödül verecekleri için hiçbir kimse koş, altlarını koşturmamış. Sonra bakmışlar olacak gibi değil. Bu işin içinden nasıl çıkacağız diye kendi aralarında konuşmaya başlamışlar. Bir alim varmış orada. Alime sormuşlar. Biz demişler böyle böyle bir şey yaptık. Ee, birinciye değil sonuncuya ödül vereceğimizi açıkladık. Ama kimseyi koşturamadık. Ee, bize yardımcı olur musunuz demişler.
Alim bunlara böyle öyle bir çözüm bulmuş ki o çözümü uygulamışlar ve yarışı tekrar başlatmışlar. Bu sefer jokeyler altlarındaki atlarla birlikte öyle bir koşmaya başlamışlar ki son sürat. Ve yarış bitmiş, yine birinciye değil sonuncuya ödül vermişler. Evet, sorumu soruyorum. Alimin bulduğu sonuç acaba neydi? Evet, alimin bulduğu sonuç neydi? Ne yaptılar da hiçbir e, aynı kuralı uygula-, uygulayarak yarışı bitirdiler? Evet, cevaplarınızı bekliyorum. Bir hafta sonra cevapları yeniden paylaşacağım. Takipte kalır, abone olur ve paylaşırsanız daha fazla kişiye ulaşmamıza olursunuz. Görüşmek üzere, iyi günler.